Eksi 1. Doğruların y eşittir mx ve x artı 2 eşittir 4 doğrularının dik kesiştiğini biliyoruz. Dik kesişen doğruların eğimler çarpımı ne oluyor?
Eksi bir.
Eksi 1. Bu çok önemli bir bilgi. Dik kesişen doğruların eğimler çarpımı her zaman eksi 1. Şimdi y eşittir mx demiş ya, bunun eğimi kaç zaten?
Eğimi aa,
Direkt katsayısı x'in katsayısı m değil mi?
yani evet, M oluyor.
Çünkü çünkü biz ne diyorduk?
Orada sayı vermeyince kaldım öyle.
Evet, y eşittir mx artı n şeklinde verilen bir doğrunun denklemi her zaman şu y yalnızken x'in katsayısı neydi?
M oluyor.
Eğim oluyor değil mi?
Evet.
Okey miyiz burada?
Hı hı.
Şimdi şu doğrunun denkleminde
Ya onda okeyim.
şu doğrunun denkleminde x artı 2 eşittir 4 diyor ya. Ben burada y'yi yalnız bırakacağım ki eğim bulayım.
Evet.
X artı 2 eşittir 4. X'i karşıya atıyorum. 2 eşittir 4 eksi x oldu. Her tarafı 2'ye bölüyorum y'yi yalnız bırakmak için.
İyi, aynen.
Y eşittir
Y eşittir 2 bölü 2 2 eksi x bölü 2.
eksi x bölü 2 değil mi?
Hı hı.
O zaman x'in katsayısı şu eksi 1 bölü 2 olur değil mi x'in katsayısı?
Evet.
Buradaki eğimimiz de eksi 1 bölü 2. Şimdi eğimler çarpımının eksi 1 olması için buradaki eğim eksi 1 bölü 2 ise diğer eğim, hani şu m dediğimiz eğim var ya, 2 olmalı.
Evet.
Çünkü 2 ile eksi 1 bölü 2'yi çarparsak ancak eksi 1 olur.
Hı, tam onu diyecektim.
Aynen, mükemmel. Şimdi bulduk. Eğimimiz 2. Diğer doğrunun denkleminde. Diğer doğrunun denkleminde eğimimiz eksi 1 bölü 2. Şimdi bu doğruları çizebiliriz artık. Çünkü ikisinin de doğru denklemini biliyoruz.
Evet.
Çizelim. Bir tane koordinat sistemi alacağız. Burası y eksenimiz. Burası x eksenimiz. Evet, koordinat sistemini kötü çiziyoruz. Kötü çizmemek için doğru kalemini kullanacağız.
Bu sefer çalıştı kalem.
Evet, kalemimiz çalıştı. Çok güzel bir kalem. Şimdi burada y eşittir 2x doğrusu var. Çünkü m'yi 2 bulduk.
Evet.
Y eşittir 2x doğrusunun tipik özelliği x yerine 0 verince y kaç olur?
X yerine 0 verince Y kaç olur? Yani
Söyle.
ha, Y 2x zaten.
Tamam söyle. X yerine 0 koyunca y kaç oluyor?
0.
0. Yani orijinden geçiyor değil mi?
Evet.
Okey. Orijinden geçiyor. Bir de mesela x yerine 1 koyunca y kaç olur?
2 oluyor.
2. Mesela 1'e 2'den de geçiyor. Onu da işaretleyelim.
Tamam.
Şöyle bir doğru. Hem orijinden geçeceğim hem 1'e 2'den geçeceğim. Böyle gidiyor. Eğimi de 2 zaten yukarı doğru gitsin. Böyle bir doğru. Şimdi diğer doğrumuz x yerine 0 koyunca y'si kaç oluyor?
Okey. X yerine 0 koyunca Y 0 oluyor.
Dikkatli ol. X yerine 0 koyunca y kaç oluyor? Bak şu doğruya bakıyoruz.
Bir dakika, hangisi?
Bak x artı 2 eşittir 4 doğrusuna bakıyoruz. X yerine 0 koyunca y kaç oluyor?
Ha, X yerine 0 koyunca Y 2 oluyor.
2. Y yerine 0 koyarsak x kaç olur?
Y'ye 0 koyarsak X 4 oluyor.
X 4 oluyor. Yani 4'e 0 şurası, şurası olsun.
Hı hı. Okey.
Bir de 0'a 2. Yani şurası. Bu ikisini birleştireceğiz.
Evet, orası oluyor.
Bu iki tane doğruyu birleştirmemiz gerekiyor.
Hı hı.
Bu iki tane noktayı birleştirmemiz gerekiyor daha doğrusu. Birleştirdim. Gayet de güzel bir doğru çizdim bence.
Hı hı.
Şimdi bu diyor ki sorumuz y eşittir mx ve y x artı 2 eşittir 4 doğruları dik kesişiyor. Bu iki doğrunun x eksenini sınırladığı kapalı bölgenin alanı. Dik kesişiyor madem. Dik kesişiyorsa o dikliği artık belirtelim. Şurası dik kesişiyor. Kesişme bölgesi tam dik kesişiyor. Şurası 90 derece.
Tamam.
Şimdi bunların öyle bir özelliği var ki şu aşağıdaki üçgenimiz, yani şu üçgenimiz, maviyle üstünden geçtiğim üçgenim aşağıdaki tabanı 4 birim değil mi? Çünkü orijinden başlıyor ve 4,0'a gidiyor.
Evet, 4 birim oluyor.
Peki şu kesişme noktasından aşağıya bir yükseklik çizersem, kesişme noktasından aşağıya, bu yüksekliğin acaba değeri ne olur?
2 birim olmuyor mu?
Ne oluyor?
2 birim.
Hayır bak 2 burada da. 2 çok yukarıda kalıyor bak, anlaştık mı?
Tamam.
Bu aşağıda kaldı.
Tamam.
Okey misin?
Tamam.
Şimdi bak şu yüksekliğim benim açımdan kesişme noktasının ordinatı. Çünkü orada kesiştiler yani.
Evet.
Mesela A virgül B'de kesiştiler. Şimdi A virgül B ne demek? Hem şu doğruyu sağlıyor. X artı 2 eşittir 4'ü hem de diğerini sağlıyor.
Tamam.
Şimdi ben burada x yerine ve y yerine değerler vereceğim. Şimdi y eşittir 2x'i sağlaması gerekiyor. O yüzden x yerine a koyduğum zaman b eşittir 2a oluyor. Peki diğer denklemi de sağlayacak ya.
Evet.
Diğer denklemimiz ne? Yazıyorum. X artı 2y eşittir 4. E ben burada zaten b'nin 2a olduğunu buldum. Yani ordinat 2a'ydı. X yerine de a koyuyorum. X yerine a koyuyorum. Y yerine de 2a koyuyorum. Şurada x yerine b'nin 2a olduğunu bulduk ya. B yerine de 2a koyuyorum.
Evet. 3 eşittir 4.
Burası da 4a oldu. A artı 4a eşittir 4 oldu. E o zaman 5a 4 olmaz mı?
Evet.
E a o zaman 4 bölü 5.
Evet. A 4 bölü 5 oluyor.
A 4 bölü 5 ise B değerim, yani B 2a'ydı yani.
Hı hı.
8 bölü 5 olmaz mı?
8 bölü 5 oluyor. Evet.
Yani üçgenin yüksekliği 8 bölü 5. Şurası.
Hı. Tamam.
Üçgenin tabanı 4. Taban 4 çarpı yükseklik 8 bölü 5 çarpı 1 bölü 2.
Evet. Hı.
Çünkü taban çarpı yükseklik çarpı 1 bölü 2 yapıyoruz ya. Taban çarpı yükseklik bölü 2 de diyebilirsin.
Tamam.
Taban çarpı yükseklik bölü 2 de diyebilirsin. Taban çarpı yüksek çarpı 1 bölü 2 de diyebilirsin.
Hı.
Evet.
8 ile 2'yi sadeleştirsek 4 geliyor.
4, 4 kere 4 16 bölü 5.
Hı hı.
16 bölü 5 birim kare o üçgenin alanı. Yani şu üçgenimiz bak bu yeşil içinden geçtiğim üçgen 16 bölü 5 birim kare, tamam.
Tamam.
%100 anladık mı? Cevabımız B seçeneği.
Aha, alalım.